Kara Ahmet, bin sekiz yüz yetmiş tarihinde Bulgaristan'ın Deliorman bölgesinde, Razgrad'a bağlı Umurköy'de doğdu. Pehlivan aileye mensup Kara Ahmet güreşe çocukluğunda başladı. bin sekiz yüz doksan ikide İstanbul'a gelerek Hergeleci İbrahim Pehlivan'a çırak oldu ve ustasından yağlı güreşin bütün inceliklerini öğrendi. Vücut yapısı Grekoromen stile daha elverişli olduğundan ustası Hergeleci İbrahim ona minder güreşini de öğretti. Abbas Halim Paşa'nın himayesinde olduğu için kendisine Paşa'nın pehlivanı da denirdi. Abbas Halim Paşa'nın önerisiyle Ali Raif Bey'den idman dersleri aldı. İdman derslerinin ilk günlerinde kırk üç kiloluk gülleyi güçlükle kaldırabilirken, bir müddet sonra yetmiş beş kiloluk gülleleri kolayca kaldırır hale geldi. Kara Ahmet bunun dışında Beyoğlu'ndaki Alman kulübünde Faik Hoca'dan jimnastik, Tatavla kulübünde İtalyan Hoca'dan Grekoromen dersleri alarak teknik bilgide üst seviyelere ulaştı. Kara Ahmet, bir seksen boyunda, yüz yüz beş kilo ağırlığında, güçlü, teknik özellikleri oldukça iyi bir pehlivandı. Cesurdu. Sert ve hırçındı. Gerektiğinde kavga ederek güreşirdi. Bir yumruk atılsa beş yumrukla karşılık verir, hakkını yedirmezdi. Yaptığı güreşlerde cüretini, cesaretini ve inadını göstermiştir. Kara Ahmet ilk önemli güreşini, Gelibolu Mevlevihanesi Şeyhi Mustafa Daniş Efendi'nin yirmi üç Ağustos bin sekiz yüz doksan dört günü Çardak'ta tertiplediği düğünde kazandı. Kel Aliço'nun hakemlik yaptığı güreşte rakibi Kazandereli Memiş Pehlivan idi. Kazandereli Memiş alta düştüğünde Kara Ahmet'in vurduğu dış kazıktan kurtulamayıp güreşten çekilince mağlup sayıldı. Kara Ahmet'in ilk baş güreşi Edirne Sarayıçı'nde Tulçalı Hasan iledir. Süresi üç saati aşan güreş sonunda Kara Ahmet, künde ile galip gelerek başpehlivan olmuştur. Çardak güreşinden bir sene sonra ustası Hergeleci İbrahim ile birlikte Paris'e giderek Avrupa ve Rusya'nın bazı şehirlerinde güreşler yaptı. Ocak bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'a dönüşünde Kartal'da yapılan bir düğün güreşinde Adalı Halil Pehlivan ile güreşe tutuştularsa da yenişemediler. Türkiye'de ilk Ramazan güreşini bin sekiz yüz doksan yedi senesinde Kara Ahmet yapmıştır. Ramazan güreşleri, rakipleri yormayacak on dakika süreli iki karşılaşmadan ibaretti. İlk on dakikada yenilen olmazsa beş dakika mola veriliyor ve ardından ikinci on dakikalık süre sonunda güreş bitiyordu.
Kara Ahmet'in İtalyan jimnastikçi Millier ile direkler arasında yaptığı ilk Ramazan güreşi berabere bitmiş, dört gün sonra yapılan ikinci güreş, Kara Ahmet'in galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Kara Ahmet, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Dünya Güreş Şampiyonası turnuvasına davet edilince ikinci kez Paris'e gitti. on yedi Kasım beş Aralık tarihleri arasında yapılan eleme müsabakalarında rakiplerini çoğunlukla tuşla yendi ve finale yükseldi. beş Aralık bin sekiz yüz doksan dokuz günü yapılan final karşılaşmasında yüz otuz sekiz kiloluk dev Fransız güreşçi Laurent de Boccaro'yu bir saat on üç dakika beş saniyede tuşla yenerek dünya şampiyonluğunu kazandı. Dünya şampiyonu Kara Ahmet'e on üç Aralık bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde Paris Belediye Meclisi kararıyla bir altın, iki gümüş madalya ve para ödülü verildi. Bu gelişme üzerine geçmiş yıllarda dünya şampiyonlukları bulunan Fransız güreşçi Paul Pons, Kara Ahmet'e unvan maçı için meydan okudu. Kara Ahmet meydan okumayı kabul etti. Paul Pons karşılaştıkları dört müsabakada da üstünlük sağlayamayınca yenik sayıldı ve Kara Ahmet Şampiyonlar Şampiyonu ilan edildi. Fransız güreşçi Paul Pons, Kara Ahmet hakkında şunları söylemiştir. Ahmet, Yusuf'un tam tersi, çok ince bir güreşçiydi. Bütün müsabakalar süresince sükunetini bir an bile kaybetmedi. Soğukkanlılığı olağanüstüydü. Profesör Desbonnet'in kitabında Kara Ahmet hakkında şu satırlar yazılıdır. Geniş ve daimi bir tebessümle aydınlanan çehresi çok sevimliydi. Bu çok mükemmel Türk pehlivanı yalnız teknik bilgisi ya da yaman kuvvetiyle değil, dayanıklılığı ile de takdirleri kazanmıştı. Ünlü Rus güreşçi Pittasinski, Kara Ahmet ile Paris'te yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz tarihinde yaptığı müsabakanın elli üçüncü saniyesinde tuş olunca Paris'i terk etmiştir. Kara Ahmet bu tarihten sonra Berlin, Viyana, Hamburg ve Budapeşte'de birçok güreşler yapmış ve gittiği ülkelerden kendisine madalyalar ve çeşitli ödüller verilmiştir. Kara Ahmet Avrupa güreşleri esnasında soylu ve zengin bir Fransız ailesinin kızıyla tanışıp evlenmiştir. İsmi farklı kaynaklarda Janet veya Juliet olarak geçen Fransız kızı, İslam dinine geçerek Ayşe Zarife adını almıştır. Kara Ahmet, bin dokuz yüz yılı ortalarında ayaklarının şişmesi nedeniyle hastaneye gittiğinde kendisine kalp rahatsızlığı teşhisi kondu. Ancak Cihan Pehlivanı bu durumu fazla umursamayarak tedaviye yanaşmadı. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz tarihinde İstanbul'a döndü. Yurda dönüşünde dönemin padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Osmani nişanı ile ödüllendirildi ve kendisine aylık bağlandı. Avrupa'da kazandığı güreşler basında geniş yer buldu. Başarıları toplumun başlıca moral ve gurur kaynağı oldu.
bin dokuz yüz bir yılında Sultan ikinci. Abdülhamit'in huzurunda Kurtdereli Mehmet, Küçük Yusuf, Sakallı Deli Murat ile huzur güreşlerine katıldı. bin dokuz yüz iki yılı Ocak ayında eşi Ayşe Zarife Hanım'la Paris'e gitti. Burada yaptığı güreşlerin hepsini kazandı. on dört Mart bin dokuz yüz ikide Petersen ile güreşirken göğsüne ve kollarına yayılan şiddetli ağrılar nedeniyle acilen hastaneye kaldırıldı. Tedavisi tamamlanıp taburcu olduktan sonra bir daha güreşmedi. on altı Mayıs bin dokuz yüz ikide İstanbul'a döndü. Artık bir ev alıp eşi Ayşe Hanım'la İstanbul'a yerleşmek istiyordu. Kendisine Aksaray'da istediği gibi bir ev olduğu haber verildi. yirmi beş Mayıs Pazar sabahı Aksaray Sinekli Bakkal'da Erzurumlu Rıza'nın kahvesine geldiklerinde Kara Ahmet, bir fenalık hissediyorum, diyerek yere düştü. Zorlukla kalkarak arkadaşı Hayri ile kahveye girdiğinde iki defa, ah Ayşe, diyerek son nefesini verdiğinde saatler on dört otuzu gösteriyordu. Cenazesi Süleymaniye civarındaki Hamza Bali Camii'ne kaldırıldı. Ertesi sabah yıkanıp kefenlenerek kendisini seven büyük bir halk topluluğu eşliğinde Unkapanı'na indirildi. Oradan kayıkla Eyüp Sultan Camii'ne götürüldü. Öğle namazını müteakip cenaze namazı kılındı. Eyüp Sultan'dan Pierloti'ye çıkan yokuşun solunda bir mezarlığa defnedildi. Polonyalı Zbyszko'dan Alman Wilhelm'e, İngiliz Kanon'dan Rus Polyo'ya kadar o çağın dev güreşçilerine minderi dar eden Cihan Pehlivanı Kara Ahmet'in vefatından sonra resmi makamlar hiç alakadar olmamıştır. Kabri, yakın arkadaşlarının denkleştirdiği parayla yaptırılmıştır. Günümüzde son yıllarda Eyüp Belediyesi tarafından dünya şampiyonu pehlivanımızın anısını yaşatmak için adına Kara Ahmet Yağlı Güreşleri düzenlenmektedir. Kara Ahmet'in hayatı ile ilgili hazırladığımız kısa tanıtım sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle.